Herkese selamünaleyküm dostlar, ben Muammer. Yeni konu ve gelişmelerle yeniden sizlerleyim. Bugün sizlere Titra Teknoloji'nin üretip geliştirdiği DELİ Kamikaze İHA'yı ve Türkiye'nin uçak motoru teknolojisindeki dönüm noktası olan TİTF 6000'i anlatacağım. İlk olarak Türkiye'nin DELİ teknolojisi DELİ Kamikaze'den başlayalım. Titra Teknoloji yaklaşık 2 yıl önce DELİ Taktik Kamikaze Sistemi projesine başladı ve DELİ Ekim 2022'de düzenlenen Saha Expo'da ilk kez sergilendi. DELİ Kamikaze sistemi için TÜBİTAK SAGE tarafından yüksek etki çapına sahip harp başlığı geliştirildi. Otonom ve manuel operasyonel yeteneklere sahip DELİ, modüler yapısıyla kolayca taşınıp 15 dakikadan kısa süre içerisinde kullanıma hazır hale geliyor. Karıştırma önleyicilerle güvenlik seviyesi artırılan DELİ saatte 80 km seyir hızına, 180 km maksimum hıza ulaşabiliyor. DELİ 3500 metre maksimum irtifa, 500 metre ise operasyonel irtifaya çıkıyor ve yoğun test sürecini geride bırakıp atış sahasına çıktı. Kamikaze projesinde şimdiye kadar çok sayıda uçuş ve dalış gerçekleştirilerek platform, sistem ve alt sistemlerin doğrulaması yapıldı ve son olarak canlı mühimmatla kalifikasyon testi gerçekleştirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın Konya Karapınar'daki test sahasında yapılan ve 3 gün süren testlerde önceden belirlenmiş hedeflere TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği mühimmat ve TAPA sistemiyle intihar dalışları gerçekleştirildi. Testlerde ilk tanıtımda duyurulan 3.1 kilogram yerine biraz daha ağır olan 3.8 kilogramlık daha büyük bir harp başlığı kullanıldı. Katapultla yani mancınık sistemi ile ve elle fırlatma suretiyle yapılan testler başarılı şekilde tamamlandı. Hedefleri tam isabetle vurdu. Ayrıca bu DELİ antizırh özelliğe de sahip olacak. DELİ Kamikaze projesinde şimdiye kadar pek çok sistemin testini gerçekleştirerek gerçekleştirilen yazılım ve donanımların doğrulanması tamamlandı. Bunları yaparken de çok sayıda uçuş ve cansız mühimmatla onlarca kez dalış görevi icra etti. Yapay zeka ile hedef arama ve sınıflandırma kapasitesi olan elden atım sabit kanatlı küçük insansız hava aracı ile tam otonom olarak görev yapabiliyor ve gerektiğinde sürü olarak da uçabiliyor. DELİ sürüsünün lideri bağımsız karar vererek sürü içinde koordineli hareket ediyor, görev paylaşımı yapabiliyor ve hedefi tespit edip imha edebiliyor. Düşünün şimdi bu deliden onlarcasını, yüzlercesini salıyoruz havaya. Canları kim isterse onu hoplatıp zıplatacak. 200 tanesi Yunan'ı caciki yapmaya. 100 tanesi de Paşa Ağa'yı hoplatıp zıplatmaya gidiyor. Oh ne de güzel olur. Bir yandan can kardeş Azerbaycan iti kovanları, bir yandan da bizim bu deliler. Şaka şaka Zengezur'da dip temizliği yapacağız inşallah.
Bu delinin özelliklerine değinecek olursak, yarı ve tam otonom görev yapabilme kabiliyeti, hedef tespit ve imha operasyonu, düşük maliyet ve büyük etki, merkeziyetçi olmayan haberleşme sistemi. Yani tek bir merkeze bağlı olmadan havada uçan İHA SİHA'lar, Kaan, Kızılelma, denizde Ulak, Marlin gibi insanlı insansız hava, kara ve deniz araçlarıyla da bu deliler görev yapabiliyor. Bunun yanı sıra gerçek zamanlı video ve data aktarımı, gece ve gündüz uçuş imkanı gibi başlıca önemli özellikleri bulunuyor. Kusursuz dalış kabiliyeti ve yüksek etkili harp başlığı ile bu deliden kaçış yok. Ve Türkiye'nin uçak motoru teknolojisindeki dönüm noktası olan TEI TF6000. Türkiye'nin turbofan motoru ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak kendi öz kaynakları ile projeyi hayata geçiren TEI, 6000 litrelik kuru itki gücüne sahip ilk özgün tasarım milli TEI TF6000 turbofan motorunu geliştirdi. Küçük bir parantez açıyorum. İzmir'de yapılan Teknofest'te dün TEI'nin bu TF6000 motoru da sergilendi ve Teknofest boyunca sergilenmeye devam edecek. Parantezi kapattım, devam. Art yakıcı versiyonunu da destekleyecek şekilde tasarlanan bu motor art yakıcı ile birlikte daha fazla etki sağlayacak. Bu motor programı Milli Muharip Uçağın motoruna giden yolda teknoloji kazanımı ve gösterimi için yapıldı. TEI TF6000 turbofan motoru ve çekirdek motorundan geliştirilecek türevleri insanlı insansız savaş uçakları, iş jeti, bölgesel yolcu uçakları, 10 ton kalkış ağırlığında sivil, askeri helikopterler, hücum bot ve enerji santralleri gibi farklı milli platformlarda da kullanılabilecek. TEI TF6000 projesi ile Türkiye'de ilk kez turbofan motoru, aksesuar alt sistemleri, fan modülü, değişken sabit kanatlı kompresör, akış karıştırıcı egzoz, art yakıcı tasarım, geliştirme ve imalat aşamalarını gerçekleştirerek ülkemize kritik teknoloji, yerli yan sanayi firmaları ve tecrübeli insan gücü kazanımı hedeflenmekte. TEI Genel Müdürü Akşit bir açıklamasında imalatın zor kısmının bittiğini ve yıl sonuna kadar tamamen bitirip motor sesini duymayı beklediğini, devletimizin bu aşamadan sonra hangi motora, hangi büyüklükte, neresi için ihtiyacı varsa sırasıyla yapacaklarını söyledi. Türkiye, TEI TF6000 çalıştığında uçak motoru teknolojisini kazandığını bütün dünyaya göstermiş olacak. İHA motorları tamam, helikopter motorları tamam, savaş uçağı motoru da tamam ama henüz testleri daha başlamadı ve yakın zamanda inşallah bu savaş uçağı motorunun test haberlerini de alırız ve hep beraber burada irdeleyip ve inceleriz bunu. TEI bu motorun ardından 10.000 litrelik TEI TF10000 motorunu geliştirecek ve her iki motordan elde edilecek deneyim ile 5. nesil savaş uçağı Milli Muharip Kaan için yerli motor geliştirecek ve 2028'de bu yerli motorla seri üretime girmesi hedefleniyor. 6000 ve 10.000 litrelik bu motor hem Kızılelma'da hem TUSAŞ'ın yeni geliştirdiği Anka 3'te, gerekirse hızlı milli hücum botlarda çok yönlü kullanılacak ve milli ekonomiye çok fazla katkısı olacak Güzel bir motor olacak. Evet, bu videoda bugün Titra Teknoloji'nin üretip geliştirdiği Deli Kamikaze'den ve TEİ'nin TF6000 motorunu irdeleyip inceledik. Dünyada neler oluyor? Türk dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde ve uzayda nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.